Gençler merhaba, yeni bir konuya geçiyoruz. Ee, göçlerin nedenleri ve sonuçları. Ee, göçlerin nedenleri ve sonuçlarını işledikten sonra Türkiye'de göçler konusunu işleyeceğiz. Zevkli bir konu, çok kısa, öz bir konu, rahatlıkla dinleyerek anlayacağınız bir konu. Ama lütfen üstüne testlerinizi çözün. Ee, sonra da bana onu özelden atarsınız. Şimdi bakalım göçlerin e, ne olduğuna bir bakalım. Göç nedir? Göçün nedenleri nelerdir? Ee, bir bakalım göç alan yer, göç veren yerlerde ne gibi etkiler ortaya çıkıyor, bunlara bakalım. Şimdi göç insanlık tarihi kadar eski olan bir şeydir çocuklar. Aslında insanlar sürekli bir yerden bir yere ne yapmışlardır? Yer değiştirerek hareket edip göçü başlatmışlardır. Ee, her zaman neden göç ettikleri konusu araştırılmıştır ama bazen göç için itici ve çekici faktörler dediğimiz şeyler vardır. İtici faktörler göçe sebep olan şeylerdir aslında, olumsuzluklardır itici faktörler. Bir yerde göç neden var? E, neden orası e, göç edilmesine sebep oluyor dediğimiz şeyler itici faktörler. Birazdan geçeceğiz ona da. Çekici faktörler de göç alan yerlerde ortaya çıkan şeylerdir. Şimdi çok önemli bir yer var. Yanına yıldız koyduğum bir yer. Çok önemli, bilmeniz gereken ve yorum yapacağımız yerlerden biri. Göç veren yerleşim alanlarında kadın ve yaşlı nüfus artmaktadır. Yani bir yer göç veriyorsa genelde bu göç hareketini erkekler yaptığı için e, göç veren bir yerde kadın ve yaşlı nüfus kalır. O yüzden de buradaki nüfus fazla olur. Göç alan bir yerde ise erkek sayısı daha fazladır. Çünkü erkekler daha çok çalışmak için e, bu hareketi daha çok yaparlar. O yüzden de göç alan yerde ise erkek nüfus fazladır. Göçler daha çok büyük şehirlere doğru olmaktadır. Yani kırsal alanlardan büyük şehirlere doğru göçler oluyor. E, göçün süresine göre baktığımız zaman devamlı göç ve mevsimlik göçler vardır. Devamlı göçler sürekli olarak ikametini alıyor ve değiştiriyor ve bir daha gelmemek üzere terk ettiği şey devamlı göç. Mevsimlik göçte ise mesela yazın e, pamuk tarlasında çalışmaya giden işçiler ya da yazın inşaat sektöründe çalışmaya gelen işçiler yazın çalışırlar Haziran, Temmuz, Ağustos'ta. Daha sonra kışın tekrardan köylerine, kırsal yerleşimlerine geri dönerler. Bir de isteğe bağlı olarak yaptıkları vardır. Yani bazen insanlar kendi istekleriyle göç edebilirler. Bazen de zorunlu olarak göç etmek zorunda kalırlar. Mesela doğal afetlerden dolayı ya da ne bileyim savaşlardan dolayı ya da gene baktığımız zaman siyasi baskılardan dolayı da göç etmek zorunda kalabilirler ki bunlar da zorunlu göçler içerisinde yer alır. Bir de iç göç, yani yapıldığı yere göre var göçler. İç göç veyahut da dış göç olur. İç göç ülke içerisinde yapılan göçlerdir. İç göçte nüfus miktarını etkilemez. Yani insanın başka bir şehirden başka bir şehire geçmesi toplam nüfus miktarını etkilemez ama nüfus yoğunluğunu etkiler. Bu da önemli bir bilgi. Dış göç ise yurt dışına yapılan göçlerdir çocuklar. Daha çok ülke dışına yapılan göçlerdir ki bu nüfus miktarını etkiler. Peki neden insanlar göç ediyor? Bir ona bakalım.
Şimdi ekonomik nedenlerle göç ediyorlar. İşte nesin, mesela ne bir işsizlik, yoksulluk gibi, para kazanmak düşüncesi gibi ekonomik nedenlerle göç ediyorlar. Siyasi nedenler en çok savaş, savaşlar bunun içerisinde, iç, iç karışıklıklar, etnik ve dini baskılar sebebiyle de göç ediyor. Mübadele de bunun içerisinde, birazdan anlatacağım ne olduğunu. Doğal nedenler kuraklık, erozyon, deprem, volkan, sel ve kasırgalar. Yani doğal afetler daha çok buna etki ediyor. Sosyal nedenler eğitim, sağlık, kültürel gibi etkinlikler. Yani sosyal bir neden, eğitim için mesela öğrencilerin bir yerden bir yere gitmesi ya da sağlık için başka bir yerden bir yere gitmesi gibi. Göçlere neden olan faktörler var. İtici veyahut da çekici faktörler. İtici aslında göç veren yerlerde. Mesela tarım topraklarından yeterince gelir elde edemiyor, para kazanamıyorlar. Tarımda makineleşme mesela, insan gücünü azalttığı için insanlar göç ediyor. Tarım topraklarının miras yoluyla bölünmesi, yani büyük bir tarım alanı var ama miras yoluyla çok küçük küçük parçalara ayrılmış ve böylelikle insanlar bundan çok fazlasıyla yararlanamıyorlar. Nüfus artış hızının yüksek olması, erozyon, iş olanaklarının azlığı, tarım alanlarının küçük ve dağınık olması gibi birçok sebeple, mesela sanayinin olmaması, eğitim şartlarının kötü olması kırsalda ya da ne bileyim sağlık koşullarının kötü olması gibi şeyler itici faktörler. Çekici mesela göç vere, göç alan yerlerde neler ortaya çıkıyor? İş olanaklarının fazla olması. Tabii ki iş olanakları fazla olacak. Daha iyi yaşam koşulları, eğitim, sağlık hizmetlerindeki gelişmeler, sanayiyle eğlence ve kültür etkinliklerinin fazla olması, ulaşım ve haberleşme alanındaki gelişmeler de buna etki ediyor. Peki geçmişten günümüze birçok göç var. Bu da coğrafyanın konusu içerisinde yer alıyor. Neler var bunların içerisinde bir bakalım. Kavimler göçüyle başlıyoruz. Biz biliyoruz ki kavimler göçü, aslında tarihte de siz bunu gördünüz, kavimler göçü. Ee, neydi kavimler göçü? İşte e, Asya Hunlarından kaçan e, kavimlerin bir diğer kavimi itmesi sonucunda başlattıkları bir akımdı ki Avrupa'nın etnik yapısını değiştirmişlerdi. Bugünkü etnik yapısını oluşturmuşlardı. Kavimler göçüydü e, bu da. Daha sonra yeni dünyaya göçler başlamıştı. Yeni dünya göçleri de Amerika kıtasının keşfinden sonra ortaya çıkıyordu. Amerika kıtası keşfediliyor. Amerika kıtasının keşfinden sonra ortaya çıkıyor. Özellikle işte İngiltere, İrlanda, Almanya, Fransa, e, Kuzey Amerika'ya, İspanyollar, Portekizler ise Güney Amerika'ya yerleşiyorlar. İşte bin yedi yüz yılların başı gibi düşünürsek bunları. E, daha sonra ya da Ee, mesela buradaki plantasyon, çok büyük tarım alanları, plantasyon tarımlarının yaygınlaşmasıyla beraber de Amerika'ya altmış bin köle götürülüyor. Özellikle e, Afrika'dan, Afrika'dan çok fazlasıyla köleler götürülüyor. Bu da yeni dünyaya olan göçlerin önemli göstergelerini gösteriyor bize. Mübadele göçleri dediğimiz göçler ise aslında zorunlu olan göçlere örnek mübadele. İnsanlar kendi isteğiyle mübadele göçü yapmıyor. E, mübadelenin anlamı değiş tokuş demek çocuklar. Değiş tokuş oluyor. Özellikle Lozan'da Türkiye ve Yunanistan arasında yapıldı işte bin dokuz yüz yirmi üçte. Dedik ki biz Türkiye'deki Rumlar, İstanbul dışındaki ama Türkiye Anadolu'daki Rumlar Yunanistan'a, Yunanistan'daki Türkler de e, Türkiye'ye gelsinler ve böylelikle bizim iç işlerimize karışmalarına engel olmuş olalım. Hem de böylelikle Batı Trakya Türklerin Batı Trakya sorununu da ortadan kaldıralım dedik. E, İstanbul'da oturan Rumları ve Batı Trakya'da oturan Türkleri kapsamayacaktı bu protokol. E, onları kapsamadı ama onun dışında olan herkes zorunlu olarak e, göç etmek durumunda kaldı. Yani değiş tokuş yaptık. Oradaki Türkleri aldık. Bizdeki Rumları da Yunanistan'a gönderdik. Böyle buna mübadele göçleri oluşturuyor. Bir diğeri beyin göçü. Bir ülkenin eğitimli bireylerinin ülkelerin içinde bulunduğu ekonomik bilimsel yetersizlikten dolayı daha gelişmiş ülkelere yaptıkları göç hareketi çocuklar, beyin göçü deniyor. Göç eden bireylerin muhakkak üst düzey bilimsel akademisyenlik donanımına sahip olması gerekiyor. Bu çok önemli. Yani eğer çocuklar hani bir yerden bir yere çalışmak için gidilirse o işçi göçü de olabilir. Ama eğer üst düzey bir bilim adamıysa ya da üst düzey bir eğitim almış bir akademisyense bu kesinlikle beyin göçüdür. Muhakkak iyi bir eğitim almış olması gerekir bunun için. Diğeri ise normal çalışmak için gidiyorsa zaten işçi göçü olur. Ee, mesela Aziz Sancar değil mi? Mardin'de yetişmiş bir bilim adamı ama nereye gidiyor? A B D'ye gidiyor, Amerika'ya gidiyor, yerleşiyor ve böylelikle e, Nobel ödülünü alıyor. O yüzden de beyin göçü olarak karşımıza çıkıyor. Beyin göçü veren ülkeler gelişmemiş ülkeler olacak. Beyin göçü alan ülkeler de gelişmiş olacak. Beyin göçü veren ülkelerde Hindistan, Pakistan, Çin, Filipinler, Cezayir. Türkiye'de yirmi dördüncü sırada yer alıyor. Beyin göçü alan ülkeler daha çok çok gelişmiş ülkeler. A B D, Kanada, Avustralya, Fransa ve Güney Afrika Cumhuriyeti de gene göç alan ülkeler içerisinde yer alıyor. Güney Afrika Cumhuriyeti çocuklar Afrika'nın en gelişmiş ülkelerinden biridir. Elmas özellikle çok fazlasıyla çıkarılıyor ve gelişmiş bir ülkedir. Onu da burada neden var diye düşünmeyin. Bir diğer işçi göçü, bir ülkenin talebiyle dışarıdan insan gücü almasına zaten işçi göçü deniliyor. Özellikle mesela İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, işte sanayi devriminden sonra falan fabrikaları çalıştıracak insan gücüne ihtiyaç duyuyorlar. Özellikle gelişmiş ülkeler Almanya, İngiltere, Fransa gibi e, yurt dışından gelen insanları alıyorlar. İşçi göçlerine Türkiye, Yunanistan, İtalya, Portekiz, İspanya, Cezayir, Fas ve Tunus gibi ülkelerden çok sayıda insanlar katılıyor. Mesela bizde de altmış ve seksenli yıllarda Türkiye nüfusunu anlattığımda da söylemiştim size. E, Almanya'ya çalışmak için bir sürü işçiler gidiyor.
Ee, Türkiye'de işçi göçü nedenleri hızlı nüfus artışı, istihdam sorunu var, e, iş bulamama sorunu, kırsal kesimde gelirin daha düşük olması, gelir dağılımındaki bozukluklar ve insanların daha fazla zengin olmak için ya daha çok para kazanmak için yaptıkları kırsal alanda isteklerin çoğalmasına bağlı olarak oluşturulan göçler var. Bir de doğal afetlerin neden olduğu göçler var dünyada baktığımız zaman. Mesela bunların örneğine baktığımızda Kırgızistan'da bin dokuz yüz doksan dört yılında toprak kayması nedeniyle iki yüz yetmiş bin kişi göç etmek zorunda kalmış. Buna bizden en iyi örnek var. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde, Marmara depreminden sonra birçok kişi, e, kentten kıra doğru göç etmiş. Yani bulundukları yeri terk etmişler. Onun dışında baktığımız zaman gene bir volkan patlaması sonucunda olan var. E, kasırga nedeniyle göç edenler var. Ee, Aral Gölü'nün mesela bataklık ve çöl haline almasından dolayı Kazakistan, Özbekistan'da olan göçler var. Ee, bunlar genelde hep zorunlu olarak karşımıza çıkan göçleri oluşturuyor çocuklar. Göç, dış göçlerin sonuçları var burada bakalım. Dış göç olduğu zaman neler ortaya çıkıyor? Göç veren ülkelerde, özellikle göç veren ülkelerde işsizlik oranında azalma oluyor. Evet, göç veriyor işsizlik oranında. Ee, cinsiyet oranında değişimler yaşanıyor. Hani erkek nüfus göç ediyor demiştik ya, kadın erkek nüfus oranı bozuluyor. Başka ülkelere göç edenler ülkelerine döviz girdisi sağlıyor. Yıl içinde ziyaret ederek turizm gelirlerini olumlu yönde de etkiliyorlar aslında baktığımız zaman. Çünkü ülkelerine gelip o dövizleri ülkelerine sokuyorlar, kazandıkları paraları. Göç alan ülkelerde ucuz işçi gücü sağlanmış oluyor. Daha ucuza işçi çalıştırılmış oluyor. Çünkü var, bol miktarda işçi oluyor çünkü. Kültürel zenginleşme sağlanıyor. Çünkü giden insanlar kendi kültürlerinde ne yapıyorlar orada? Yayıyorlar. Ama şu andaki en önemli Birleşmiş Milletler'in de, e, dünyadaki birçok ülkelerin de en önemli sorunlarından biri, e, özellikle de İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkan mülteci sorunu var. E, Yalnızca bin dokuz yüz yetmişte iki nokta sekiz milyon kişi mülteciyken bu iki bin üç yılında on yedi nokta bir kişiye ulaşıyor. Ee, bunun başında daha çok savaşlar geliyor. Mesela Suriye'de olan bir iç savaş var biliyoruz. Bu yüzden de oradan sürekli bize ne geliyor? Ee, Suriyeliler ne yapıyor? Türkiye'ye geliyorlar. İşte bu bir mülteci oluyorlar buraya geldiklerinde. İşte siyasi baskılar, açlık, yoksulluk da gene bunlara sebep oluyor. Göçün mekansal etkilerine bir bakalım bir de. Yani mekansal etkileri derken göç alan ve göç veren yerin mekanlarında ne gibi olaylar yaşanıyor? Onlara bir bakalım. Bakalım.
Mekansal etkilerine. Şimdi göç alan bir yerde mesela mekansal etkilerinde şöyle bakalım. Ee, köyler daha çok boşaltılıyor mesela, göç veriliyor. Çünkü artık insanları köylerde tutmak çok da kolay olmuyor. Ee, o yüzden de buralar çok fazlasıyla boşalıyor. E peki boşaldığı zaman neler oluyor mesela? E insanlar işsiz orada, işsiz kalıyorlar. Ama orada da tarımın ne yapmasına sebep oluyorlar? Durmasına sebep oluyorlar. Herkesin köye, yer, e, şehirlere göç etmesi de aslında çok olumlu bir durum değil. E, orada işte hayvancılık faaliyetleri duruyor ya da tarım ürünleri yetiştirilemiyor. E, böylelikle ne yapıyorsunuz? Dışa bağımlı bir ülke haline geliyorsunuz. Aslında oradaki insanların da bir şekilde kendi yerlerinde ne yapılması lazım? Tutulması gerekiyor. E, insanları bir takım teşviklerle beraber ya da oranın biraz daha kalkındırılması, eğitim konusu olabilir, sağlık konusu olabilir, bir takım şeylerle kalkındırılarak nüfusun orada tutulması gerekiyor. Burada göçlerle ilgili örnekler vermişler. Neden göç ettikleriyle ilgili örnekler. Ee, onlara bir okursunuz, bir bakarsınız bunlarla ilgili yorum olarak yazmışlar. Türkiye'deki göç konusuna geçmeyeceğim. Türkiye'deki göçleri daha sonra anlatacağım. E, haftaya anlatacağım onu. Siz bugün dünyadaki göçlerle ilgili test çözeceksiniz. Burada bir soru var. Ona bir bakalım. Ne diyor? Bir kentin çevresinde gecekondu mahalleleri yaygın ise aşağıdakilerden hangisini söyleyemeyiz diye soruyor. Düzensiz kentleşme görülmektedir. Evet, düzensiz kentleşme görülüyor. Bir yerde gecekondu varsa. Kent çok fazla göç almaktadır. Evet, demek ki yeterli ev miktarı olamamış. Kentte çok katlı bina yapımına başlanmıştır. Bu bir dursun. Bunu, bunu bilmiyoruz. Kentin nüfus artış hızı doğal artıştan fazladır. Doğal artış neydi aslında? Doğum ve ölüm oranlarının birbirine oranıydı. Birbirinden çıkartılmasıydı. Ama doğa, nüfus artış hızı daha fazladır doğal nüfustan. Çünkü göç alan bir yer demek ki gecekondu olduğuna göre. Kentte ulaşım, eğitim, yeşil alan sorunu yaşanmaktadır. Evet, ulaşım, nüfus arttığı için o yerde ulaşım sorunu ortaya çıkar. Eğitimde aksamalar olur. Yeşil alan sorunu da bina yaptıkları için olur ama kentte çok katlı bina yapımına başlanmıştır diye bir yorum yapamayız. Çünkü gecekondular var tek tek baktığımız zaman. O yüzden de cevap C gibi duruyor. Eee Ker ve, kent ve kır nüfusunu vermiş. Doğum oranları ve nüfus artışını vermiş. Aşağıdaki bölgelerin kır ve kent, kır kent doğum nüf-, doğum ve nüfus artışını gösteren grafiklerden hangisi diğerlerinden daha fazla göç aldığı söylenebilir diyor. Şimdi kent nüfusuna bakalım. Pembeyle olan yerler yok. Nüfus artışını gösteriyor. Doğum nüfus, doğumu gösteriyor. Nüfus artışı yüksek.
E, doğum daha az. Gene aynı şekilde baktığımız zaman nüfus artışı böyle, doğum gene aynı şekilde yüksek. E, aslında baktığımız zaman nüfus artışı yüksek, doğumun daha ne olması gerekiyor? Düşük olması gerekiyor. Buna bakalım, nüfus artışı birbirine hemen hemen aynı kentte. Çünkü kent göç alan yere bakacağımız için kent göç alan. O yüzden diğerine bakalım, eşit. Bu olmaz. Bu da olmuyor çünkü doğum oranları daha yüksek. Gene eşit baktığımız zaman. Burada ise gene doğum oranı yüksek. Doğum oranı düşük olup e, nüfus artışı yüksekse o zaman cevap A şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi e, buraya kadar e, konumuz. Bundan sonraki, yani bir sonraki haftada Türkiye'deki göçler konusunu işleyeceğim. Siz de konuyu dinlediniz e, ve testlerinizi çözün. Sonra da bana özelden atarsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.